Ağlattılar. Olsun, ağlatsınlar. Biz ağlatmadık ki. Ben yastığa kafamı koyduğumda vicdanım çok rahat, mutluyum. Duamı ediyorum, uykuya dalıyorum. Sabah kalkıyorum. Yine duamla, besmelemle yüzümü yıkıyorum. Allah'ıma elimi açıyorum, şükrediyorum. Sağlığım yerinde, nefes alıyorum. Kira bile olsa en azından evimdeyim diyorum. Huzurum yerinde, çocuklarım yanımda. Şükredin arkadaşlar. Her zaman şükredin. Dışarıda da kalabilirdik. Bir liramız bile olmayabilirdi. Bir ekmeğe muhtaç olabilirdik. Şükür. Her zaman şükür. Rabbim e, sınav dünyası sevdiği kulu sınarmış. Sevdiği kuluna acı verirmiş. Hatırlatmasını istermiş kendine. Hatırlıyoruz. Onu hatırlıyoruz ama ben eminim bir gün gökkuşağı doğacak. Yağmurlardan sonra o gökkuşağı doğacak.